Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güneşli bir Antalya sabahındayız. Kuşlarımız uçuyor. Güvercinlerimiz yayılıyor. Birazdan size göstereceğim ama hazır fırsat bulmuşken size benim damızlığım olan en iyi kuşlarımdan birisini göstereyim.
Sigara
Kuş makaslı. Makaslı olmasına rağmen kalktı. Uçuyor şu an. 7 yaşında bir güvercinimiz arkadaşlar. Bozbenekli. Zaten yakında bunu size tanıtacağım. Tanıtırken de hazır çıkmışken kalkmışken size de göstereyim dedim. Kuş 3 gündür çatıda ama çıkıp yakalamadım. Belki iner diye. Ama hiç inmeye niyeti yok.
Antalya'nın en dirsekli kuşudur.
Aynen, çok dirsekli bir kuş arkadaşlar. Kuşun başta 3 TL var ama ona rağmen uçuyor. 6-7 yaşlarında bir güvercinimiz bu. Yavruları var bende. Altı çok sağlam. Muazzam. Benim en iyi kuşlarımdan bir tanesi.
Bir Mehmet Hoca atasözü der ki ben kuşumu anlatmam.
Erkek. Anlatmam. Kuşum beni anlatır diyor. Evet.
Aynen öyle.
Mutlu Bey'den Estantene. Şimdi kuş kalktı. Kalkmışken de size de bir video çekeyim dedim. Şöyle kanatlarını da görürsünüz. Hem merak edenler var damızlıklarımı. Normalde uçurmuyorum biliyorsunuz. Ama bu işte nasipte. Uçması varmış. Hayvan kalktı uçuyor. Uçarken de size izleteyim dedim. Bülent'e de izlemesini tavsiye ediyorum. Bu fantomlara benzemez Bülent'ciğim. Bunlar S-500'lerden. F-35'lerden. Bülent'e hatta buradan bir iddiada daha bulunayım. Bülent'ciğim kuş yaşlı. 6-7 yaşlarında. Kanatları makaslı. Sana açık çek veriyorum. Kuşsa kuş, kümesse kümes, anahtarına kadar verebilirim. Ben buna kanat vereyim. 15 gün uçurayım. Sen de al bütün kümesine. Fantom mu uçuruyorsun? Başka mı kuş mu uçuruyorsun? Neyi uçuruyorsan? Al kardeşim. Gel bu kuşla yarıştır. Nereye gitti? Arkadaşlar kuşları dışarı çıkardık. O yüzden ürktüler. Uçanlar birkaç tanesi kalktı. O yüzden size söylüyorum ya, ben hep kolay kolay kuşların hepsini dışarı çıkarmak istemiyorum. Kalkan uçuşa geçiyor. Bu inmiş halleri aslında sabahtan beri uçanlar var içlerinde. İşte kalanlar bunlar. Onlar da indiği zaman bizim boz nereye gitti? Boz beneklimiz. Bu da dumanlı perçemlimiz. Evet, inmeye mi başladı? Evet, ayakları açtı, inişe geçti. İnmedi.
Evet, benim damızlık mı bu? Evet. Benim boz beneklim. Kanatları görüyorsunuz herhalde. Anlatmama gerek yok. Kanat yok hayvanda. Ama acayip bir dirsek var. O yüzden kuş bozmadan uçuyormuş maşallah. Bu ikinci gün arkadaşlar. <laughs> Yani 6-7 seneden sonra ikinci günü. Yani ben bu kuşu ortalama bir 5 senedir falan yatırıyorum. Hiç kanadı da yoktu. Çatıdan da çıkmadı. İşte dün değil evvelsi gün kalktı. Yerden çatıya çıktı. Ben de almadım. 2 gündür çatıda, 5 senenin sonunda kuş uçuşa geçti. Dirseğini siz hesaplayın. Ben bu kuşa bir kanat versem herhalde rahat bir 2 saat 3 saati devirir. Bülent'ciğim al sana fayton fayton diyorsun. Sana F-35'lerimden göstereyim. Bak herkese nasip olmaz. Sana izletiyorum canlı canlı. Bir daha izleyemeyeceksin çünkü. Tekrar yineliyorum teklifimi. Bülent'ciğim, şu kuşa kanat vereyim. İstediğin kuşu uçur. Fantom uçur. Ömer abilerin verdiği, Musa abilerin verdiği herhangi bir kuşu uçur. Hazır da verebilirler, sıkıntı yok. Onu da uçurabilirsin. Ne istiyorsan, ne uçurmak istiyorsan. Sen 5 kuş uçur, ben bir tane kuş uçuracağım, bunu uçuracağım. Kazanırsan kümesimden istediğin kadar kuşu alabilirsin biraderim. Ne istiyorsan sana çuval çuval yemler alırım. Karışık yemler alırım. Sana en iyi kuşlardan veririm, mirolardan veririm. Bak bu teklifi kimse yapmaz. Bence iyi düşün. Ben buna kanat vereyim. 15 gün uçurayım. Sen de fantomlarını uçur. Başka kuş uçur. Ne istiyorsan onu uçur. Bir görelim bakalım kuş kimde var, kimde yok. Ay kızım, aferin sana. Kimde var, kimde yok bir görelim ya. Bazı arkadaşlar şeyden mesaj yazıyorlar. YouTube'a yorum yazıyorlar. Ya bu fantomlar güzelmiş. Gökhan 2 tane al. Sen de üret. Belki iyidir diyorlar da. Biliyorsunuz astrolistler son çıkar arkadaşlar. Göstermedik diye olmadı anlamına gelmez. Siz daha benim kendi kuşlarımı görmediniz. Bir görelim. Bir oynatalım. Her şeyin bir vakti var. Bu tarladaki kuşlar Mehmet'in kuşları var aralarında. Hediye gelen kuşlar var. Zaten çoğusu yavru. Yavru ekesi, yeni sökülmek üzere olan kuşlar. Birkaçı yakalama. Yani siz bunları izlediğinizde zannettiniz herhalde bizim elimizde bunlar var. Öyle bir şey yok. Benim kendi damızlıklarım var. Arsaya almıyorum onları. Belki izliyorsanız siz de öğrenmiş olursunuz.
Benim 4 takım soyum var içeride arkadaşlar. Ve onların yavruları var. Yavrularının yavruları var. Bende kuş bitmez. Hele iyi kuş hiç bitmez. Hiçbir zaman iddia etmem ama iddiaları da açığım. Varsa iyi kuşu olan buyursun HODRİ MEYDAN uçuralım. Ama Bülent çok iddia ediyor. Benim kuşlarım şöyle, benim kuşlarım böyle. Ha belki iyidir, belki değildir. Orasını bilmem. Çünkü daha henüz izlemedim. İzlediğim zaman anlayacağız. Tekrar yineliyorum. Bülent'ciğim. Bak kuş bu. 7 yaşında. Kanatları makaslı. Bak sana bir teklif daha sunayım. Ben sana makaslı uçuracağım bu kuşu. Ama bana 15 gün vereceksin. Ben sana bu kuşu makaslı uçuracağım. 15 gün sonra uçuralım.
Kanadı gelmez.
En genç kuşunu. Yok yok, ben böyle uçuracağım ya. Bu böyle de yapar yapacağını. Mutlucum, sıkıntı yok. 15 gün uçuracağım Bülent'ciğim. Bu halde uçuracağım bak. Sözüm söz. Bu halde uçuracağım. Gel abi en genç kuşunu, istediğin kuşunu Ömer abiden, Musa abiden böyle hazır kuş da alabilirsin. İstediğin kuşu getir. Bu kuşla yarıştır. Daha bundan iyi teklif mi var lan Mutlu?
15 güne Bülent abi hazırlayamaz abi.
Ha?
Çok az bir süre verdin.
Hayır, ben 15 gün uçuracağım. Sadece o bana 15 gün verecek. O istediği kuşu uçursun. Sıkıntı yok.
Tamam, o 15 gün hazırlayamaz.
Tamam ben beklerim ya. Bu 5 senedir zaten yatıyor. Bir sene daha beklerim ben. Sıkıntı yok. Daha ne yapayım arkadaşlar? Bakın istediği kuşu vereceğim. Gelsin şu güzel mirolardan alsın. Bakın. Bunlar Mirocu Murat'ın soylarından. Şu güzelliğe bir bakın maşallah. Oyun kuşu isteyebilir belki Mutlu. Elinde yok adamın. Belki oyun kuşu veririz ona. Açık çek veriyorum Bülent sana, daha ne yapayım ya. Bak burada güzel güzel mirolarım var. Bal kafalarım var. Bak. Neler, bende yok yok. Neyse her şey bir yana arkadaşlar. Esas konumuza gelelim. Antalya'da çok güzel bir hava var bugün. Güzel bir havayı bulmuşken de kuşlarımızı dışarı çıkaralım istedim. Biraz yayılsınlar. Gördüğünüz gibi doğal ortamlarında. Gayet keyifleri yerinde. Her şey tam onların istedikleri gibi. Yeni hedefimize adapte olmaya çalışıyorlar bazıları da. Bu da dişi bir kuşumuz arkadaşlar. Ortalama 2,5 saattir falan uçuyor. Artık kuş kalmadı. Bu da herhalde inmeye geliyor. Hadi kızım in bakalım.
Evet. Son kuşumuz da indi. Çok şükür. Kuşları dışarı çıkarmıştım sabah da. Dedim biraz güneşlensinler. Ürktüler. Uçuşa geçtiler. Uçanların hepsi kalktı arkadaşlar. Bu sonuna kalanlardı işte. Bunlar da indi artık. Uçan kuşumuz yok şu an dışarıda. Evet, bugün aslında ne yapıyoruz? Ben size onu da ayrıca da belirteyim. Şimdi biliyorsunuz, gerçi bilmiyorsunuz, o videoyu yayınlamadık. Şeyi kaldırdık, buradaki salmayı kaldırdık Mutlu'yla beraber. İçerinin çok karanlık olduğunu düşündük. Buraya bir kapı açtık. Açacağız daha doğrusu. Şu gördüğünüz alana bir pencere yapacağız. Pencere yaptıktan sonra güneş içeriye girecek. Buradaki salmayı da kaldırdık. Benim şu küçük yavru kümesim vardı biliyorsunuz. Bunu şimdi kaynak yapıyoruz böyle tellerden. Etrafını döndükten sonra şu arka tarafa bir delik açıp salmayı bu tarafa alacağız. Küçük bir şey olacak. Çünkü içerisi çok karanlıktı. Fazla verim alamıyorduk kuşlardan. Pusuyorlardı, mutsuzlardı. En azından şöyle bir dışarıya çıksınlar, bir güneş görsünler diye. Böyle bir karar aldık ve onu uyguladık. Bugün bunu yapacağız. Daha sonraki işimiz hedefimizi yapmak. Ondan sonraki işimiz bakıcı kümesi yapacağız bir tane. Daha sonra da benim bahçedeki kümesi bitireceğiz. Kümes biliyorsunuz perişan. O yüzden onunla uğraşacağız. Mutlu'yla bir iş bölümü yaptık. Bu nereden geldi lan böyle füze gibi? Daha inmemiş ya bu. Mutlu. Bu da benim arkadaşlar kümesimden getirdiğim bozlarımın yavrusu.
Boz duman.
Boz duman bu. Normalde boz duman atmıyor. Bozkirli atıyor. Boz atıyor ama bunu boz duman attı.
Oyuncak araba mı oynuyor?
Bunu getirdim buraya. Hiç uçmamıştı. Yavruya kustu, getirdim burada uçurdum. Uçmuştu da yani kümeste sökülmüştü. Burada nefeslendi. Şimdi biraz daha uçuracağım. Hareketlerine bakacağım. Ortalama bir ay falan burada tutacağım bu kuşu. Daha sonra tekrar kümesime geri götürüp yavru almaya devam edeceğim. Burada olan benim tek kuşum o. Bir de bozkirlilerim var. Mutlu'yla benim ortak çalışmamızın ürünü. Onlar da içeride yumurtada.
Bir de boz var.
Hangi boz?
Bozların altından gelen boz var mı?
Paslı mı diyorsun?
Yok. Ha, pası da burada işte.
Paslı da burada. Yok, onu uçurmuyoruz. Uçurduklarımdan bahsediyorum ya. Uçmayanlar da var da arkadaşlar. Mesela şu benim eski kuşlarımdan. Mutlu geçen gün hikayesini paylaştı sizle. Bu benim deminki uçan kuşumun yavrusu bu arkadaşlar. Demin uçan boz beneklimin yavrusu bu.
Dişisini öldürdük, kaybettik yani. O hastalık zamanı ölen kuşlardan dişisi. Muazzam bir dişisi vardı. Paslıydı, o da güzel oynuyordu. Onun da benim şu an uçan beneklimin yavrusu. Şöyle göstereyim size. Bu bir hastalık atlattı. Ölümden döndü. Mutlu bunu iyileştirdi. Sağ olsun. Ben de onu ona hediye ettim. Çünkü onun hakkı. Bunu uçuramıyoruz. Bundan yavru da alamıyoruz. Bu bizim artık gözümüzün nuru diyelim.
Ya uçar da sıka girmiş.
Gözümüz gibi baktığımız bir kuş. Uçururuz ama uçmasa da olur o bizim için. Çünkü çok kıymetli.
Şu anda yumurtluyor da onu da çözeceğiz.
Yumurtluyor ama yumurta problemini çözemedik.
Döl tuttuğunda
O yüzden verim alamadık. Belki düzeltirsek diye bir ümit eşleştiriyoruz. Sadece zar şey yapmıyor. Yumurta kabuğu yapmıyor. Zar olarak yumurtluyor.
şu an onu yapıyor abi. Son şeyde yaptı.
Yaptı ama şey değil tam böyle hani ha
Döl tutmuyor. Yok, sert yumurtalar. Sertleştirdi iyice.
öyle mi?
Tabii.
Ha, Mutlu bayağı bir ilerleme kaydetmiş. Mutlu kafaya koydu zaten.
Yumurtalar normal çıkıyor.
Ha ben bunu yumurtlatacağım dedi. Yumurtlattı. Hiç yumurtlamıyordu. Şimdi şeyini de hallederse, döl işini de hallederse, yumurta tutarsa inşallah bundan da bir takım yavru alır, izletiriz.
Bunun anası çok değerliydi anası.
Annesi evet çok değerliydi arkadaşlar. Hastalık zamanında kaybettim kuşlarımdan annesi. Babası sağ kaldı. O da işte dediğim gibi makaslı. Demin uçan kuş bunun babası.
Ha, evet.
Ha?
Uçan makaslı olan bunun babası.
Ha, bunun babası o. Ondan sonra durum bu. Hayvanlar gayet memnun halinden. Arkadaşlar imkanınız varsa, yeriniz varsa, fırsatınız varsa kuşlarınızı aynı bizim yaptığımız gibi salın böyle. Başlarında durun. Bu güneş sizin kullandığınız en etkili ilaçlardan da iyidir. Psikoloji olarak iyi gelir, fiziksel olarak iyi gelir güvercinlere. Zaten hallerinden de anlıyorsunuz ne kadar keyifli olduklarını. Kur çekenler var, gezenler var. Bu da Mutlu'nun Sivas dişisi. Yumurtlayacak. Yok, erkeği bu pardon. Eşi yumurtlayacak. Bakın eşi de yanında.
Hayır.
Mutlu bu Sivas dişi bugün yarın atar ha.
Hı, altında yavru var ya.
Ha, var mı? Yavru bakarken yumurtlamaya mı başladı?
Ha.
Neyse benim boz uçuyor arkadaşlar.
Yumurtlarsa sıcak.
Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bazı yorumlarda böyle çok nadir de olsa birkaç tane arkadaş yorum atıyor. İşte abi kargalarla uğraşma. Git fantomlardan al. Üret. Ben bir şey söylemek istemiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Zaten onlara yazılıda söyledim de belki bundan sonra yine soran olur.
Buradaki kuşların yarısı kostüm arkadaşlar. Miro, bal kafa çalışmalarımız. Biz hem kostüm bekliyoruz, besliyoruz. Hem de oyun kuşu besliyoruz. Şimdi bunların yarısı kostüm.
Ama hiç düz kostüm yok.
Aynen, kaliteli kostümler bunlar.
Şey yani hepsi oyunlu.
Daha sonrasında geri kalanlarda, yani benim burada uçurduğum kuşların %95'i benim kendi soylarım değil. Onu size ayrıca belirteyim. Ne bileyim, sağdan soldan gelen hediye kuşlar. Ha, boş kuşlar değil. Güvenilen kuşlar.
Bu erkek olsaydı o şeye eş olacaktı.
Bu kuş yumurta yatıyor. Rüzgar almış bu mutlu. İyiydi de zayıflamış bu ara.
Hmm.
Anlayacağınız bu kuşların çoğu benim değil. Öyle söyleyeyim size. Benim kendi kuşlarım çatımda arkadaşlar. Burada bizim Mutlu ile ortak olan iki tane bozkirlimiz var. Onun dişisiyle benim erkeğimin yavrusu. Bir de şu uçan bozum var. Boz dumanlı. Onun haricinde hiçbir kuş burada benim değil. O yüzden öyle
Ha bak şu var abi şu.
bizde kuş yok zannetmesinler. Hangisi abi?
Şu çakmaklı var ya, senin erkeğin altından çıkan.
Abi o yavru da.
Ha yani o da şu anda bizim buradan uçacak.
Ha, yavru var tabii canım, benim beyazımın yavrusu. Onu zaten şey yaptım ya. Adıyaman biliyorlar onu. Onu da birkaç gün sonra gösteririm. Bayağı bir ilerleme kaydetti. Geçen videoda çekmiştim onu. Yani bu kuşların çoğu benim değil, öyle söyleyeyim. 3 tane kuşum var içinde. 2 tanesi Mutlu'yla benim ortak çalışmam. Bir tanesi de kendi soyum. Uçuyor zaten. Uçurmuyoruz diye bizde kuş yok zannetmeyin. Biraz beklerseniz ben size kuş izleteceğim. O zaman belki fikriniz değişir. Burada sonlandırıyorum arkadaşlar videoyu. Malum işimiz var. İş beklemez. Herkese Allah'a emanet olsun. Bülent'ciğim sana tekrar söylüyorum. Teklifim geçerli. Ne zaman istersen ben kanat vermeye hazırım. Kanatsız da uçurabilirim. İşte bu benim yavrum. Bu ne lan? Senin Sivas dişi değil mi bu? Erkek bu. Erkeği. Bu ne? Ha, sarı duman. Sarı duman, sarı duman. İstediğin zaman kuş uçurmaya hazırım Bülent'ciğim. Fantom mu uçuruyorsun? Başka kuş mu uçuruyorsun? Veya kümesin hepsini mi uçuruyorsun? Sana açık çek veriyorum. Ne istiyorsan. Uçur. Ben sana makaslı uçuracağım. Hiç bozmayacağım. Ben 15 gün bana yeter. Sen ne zaman hazır hissedersen kendini, kuşlarını bana söylersin. 15 gün nefes veririm ben kuşa. 15. gün seninle kuşları kaldırırız. Bilen iki kişi de gelir. Hakemlik yapar. Haksızlık olmasın, rekabet olsun.
Hakem seyircilerimiz var ya.
Ha, seyirciler zaten var. Binlerce insan izliyor bizi. Notunu versin. Dediğim gibi Mehmet Hoca'nın bir lafı var. Ne diyor Mehmet Hocamız?
Ben kuşumu anlatmam.
Ben kuşumu anlatmam. Kuşum beni anlatır. Ben de çok katılıyorum Bülent'ciğim. Bu teklifimi düşün, taşın, bana bildir.
Eminim o cesaret sende vardır. Herkes Allah'a emanet olsun. Bol güneşli günler arkadaşlar. Kuşlarınıza iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.